Hmm. Hmm. Ah, ne oluyor ya? Neresi burası ya? Çok sert yatak. Ha? Aa, ne, neredeyiz biz? Aa, bu burası da neresi? Aa, neden biz cam fanusun içindeyiz? Ne oldu ya? Neden buradayız?
Şş, buraya baksana sen bir.
Hmm.
Sen bir buraya bak bakalım.
Aa, bu ses de nereden geliyor? Aa, sen de kimsin?
Ben köylü kızıyım, tamam mı? Şimdi seninle oyun oynayacağız. Burası bir cam fanusun içi. Eğer burayı Gürol'la birlikte geliştirirseniz ve çok güzel tarlalar yaparsanız buranın içinden anca çıkarsınız. Ve benim en sevdiğim şey elmastır, tamam mı? Şimdi yanımda görmüş olduğunuz şeyi kazacaksınız ve ondan sonra bana elmas vereceksiniz. Ben de size size lazım olan her şeyi vereceğim. Duydun mu bakalım?
Ha, ta, ta, tamam. Aa, sonra peki buradan çıkabilecek miyiz?
Evet evet çıkabilirsin ama dediğim gibi burayı genişletmen lazım. Duydun mu bakalım?
Tamam tamam. Ee, nasıl istersen öyle olsun. Ama kazıyorum kazıyorum bir türlü geçemiyorum. Ee, nasıl yapmam lazım?
Akılsız seni. Şurada görmüş olduğun sandık var. O sandığı gidip oradan kazmayı alırsan anca öyle kazabilirsin. Duydun mu?
Tamam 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 nasıl istersen öyle olsun. Of Gürol Gürol kalk ya, kalk dedim sana.
Hmm. Hmm. Hı, hı, ne oldu ya? Ah, burası neresi? Bu ne böyle? Çemberin içindeyiz biz şu anda. Ne oluyor ya burada?
Evet, bir çemberin içindeyiz Gürol. Şurada görmüş olduğun köylü kızı var ya, o bize oyun oynamış. Eğer burayı geliştirirsek anca o şekilde buradan çıkabiliriz, anladın mı? Şimdi şuradaki kasadan almamız lazım.
Ya buradan ben çıkmak istiyorum. Bana ne, bana ne, çıkacağım ben buradan. Hadi hadi hadi.
Ya kırılmaz cam, kırılmaz cam galiba. Anladığım kadarıyla şöyle kazalım. Uf, asla kırılmıyor. Burası kırılmaz cam Gürol. Neyse neyse o zaman ben şurayı kazmaya başlayayım.
Of ya, iyi tamam.
Şimdi şöyle şuraları kazalım bakalım şöyle. Aa, bir tane elmasım oldu. Şöyle o zaman hızlıca kazalım. Aa, bir sürü elmasım olsun şöyle. İkinci elmasım. Tamamdır bakalım, şöyle hızlıca kazalım bakalım. Üçüncü elmasım da oldu. Peki köylü, senin kızı, senin içinde neler var?
Oo, benim on tane elmasım oldu.
Aa, içinde bir sürü şeyler var Gürol. Hemen burayı tarla yapmamız lazım o zaman. Burayı genişletebildiğimiz kadar genişletelim. Şimdi benim yedi tane oldu. Şöyle hızlıca kazalım bakalım. Ama elimdeki kazmayla kazmam lazım. Yoksa hiçbir şekilde bana elmas vermiyor arkadaşlar. O zaman şimdi şurayı şöyle güzelce kazalım bakalım. Şurayı da şöyle kazalım.
Bende yirmi üç tane elmas oldu.
yirmi üç tane mi? O zaman yirmi üç taneye bir sürü şey alınabilir. O zaman şöyle şuraları güzelce şöyle yapalım bakalım. Ben de şu anda hala on iki tane oldu. Ya Gürol, sen benimkilerimi çalıyorsun.
otuz tane, kırk tane, şöyle hadi kırk bir, kırk iki.
Tamamdır tamamdır. O zaman benden de şöyle bir tane daha lazım bana. Şöyle hemen hızlıca kazalım bakalım. Ya şöyle bir daha kazalım.
Alalım şuradan. Oo, bak dünyanın en güçlü kazmasını aldım. Bak elime.
Aa, bakayım, onu bana verebilir misin Gürol rica etsem ya? Bana çok ihtiyacım var.
Al bak.
Tamamdır o zaman şöyle güçlü kazmayla kazalım bakalım. Ha şöyle, aa, elimde bir sürü oldu. Yaşasın, bu kazma çok daha iyi. Köylü kızından mı aldın bakalım bunu? Şimdi burada yirmi bir tane var. O zaman ben burayı bayağı bir kazıyım.
Ee, ben şimdi çapa alacağım kendime. Sen şimdi su al Gökçe, bir de tohum al, tamam mı? Buraya tarla yapmamız lazım.
Tamam tamam. O zaman bir sürü para biriktirmem lazım.
Çünkü benim karnım çok acıktı.
Benim de karnım çok acıktı. Yoksa burada açlıktan ölürüz. Şimdi o yüzden şuraları şöyle güzelce yapalım bakalım.
Evet, açlıktan ölürsünüz. Buraya tarlalar yapmanız lazım.
Yataklarınızı güzelleştirmeniz lazım. Burayı ne kadar genişletirseniz o kadar çabuk çıkarsınız buradan.
Tamam tamam köylü kızı. O zaman şöyle hızlıca yapalım bakalım. otuz iki, otuz üç, otuz dört. Hadi bakalım daha fazla lazım bana şöyle kazmam. Şöyle şuraları da kazalım bakalım. Tamamdır. Bir sürü elmasım oldu. otuz beş tane elmas bence bize yeterli. Gürol ben senin için su getireyim, tamam mı? Şimdi şurayı şöyle güzelce su, su alalım.
Ama da getir su getir bak kuruyor tarlalarımız.
Tamam tamam sen hiç merak etme. İki tane su almaya param yetiyor. O yüzden tam iki kova su alabilirim Gürol. O yüzden şöyle şuralara yapalım bakalım. Tamamdır. Ama sen burayı çok fazla kazmışsın. O yüzden sadece şuraya ve şuraya su koysak yeter, anladın mı? Şimdi sıradaki işim ne biliyor musun?
Tamamdır.
Tabii ki de buraya tohumlar almak. O yüzden şu güçlü kazmayla birlikte daha fazla tohum kazmam lazım.
Aynen aynen bana tohum getir.
Şöyle kazalım bakalım şöyle hızlıca. Tamamdır bakalım. Zaten bu kazma çok kuvvetli olduğu için arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok hızlı elmaslar geliyor bize. O yüzden şöyle şuraları çok güzel bir şekilde yapalım bakalım. Tamamdır. Tohum ne kadar acaba? Şöyle bir bakalım bakalım. Ee, tohum e, yaşasın. Tohum on altı lira. Yaşasın.
Gökçe sen orada tohum ol, ben de buraya inek tarlası yapacağım şimdi.
Tamam, o zaman sana ödünç olarak istersen kazmayı verebilirim. Al bakalım.
Aa aynen aynen. Oh be tamamdır sonunda güçlü güçlü kazabiliyorum vallahi arkadaşlar.
Evet evet, o yüzden şimdi şuraları da şöyle güzelleştirelim bakalım. Aa, eğer buradaki tarla ne bir an önce gelişirse Gürol. Aa, Gürol şurayı da kazmayla kazar mısın benim için? Buraya tohum koyamadım. Evet, görmüş olduğun gibi tarlamız çok güzel oldu.
Hop yaptım.
Teşekkür ederim. Evet bakalım tohumları ektik. İnşallah en kısa zamanda buradakiler büyür de bir sürü yerimiz olur. Şimdi Gürol bana o kazmayı ver bakalım. Ben de yataklarımızı güzelleştireyim.
Tamam bekle dur az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı. Al verdim ben sana kazmayı.
Hmm, iyi tamam. Tamam ver bakalım bana şöyle. Ya Gürol bu kazmayı isteyen kim? Bana güçlü kazmayı ver. Kandırma beni.
Ya of ya of. İyi tamam al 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 verdim. Al şunu.
Tamam ver bakalım sen şöyle. İyidir bakalım şimdi arkadaşlar şuradan şöyle alalım bakalım. Hızlıca burayı kazmaya başlayacağım. Şöyle ne kadar hızlı kazarsak o kadar iyi arkadaşlar. Şöyle kenarlara dökülen alalım elmasları bakalım. Ha şurada da şöyle var. Tamam arkadaşlar. Şimdi sıradaki işlemim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi şuradaki yataklarımız çok kötü. Gece rahat uyuyabilmek için arkadaşlar oradan gideceğim ve çok güzel bir şekilde yataklar yapacağım. Şimdi şuraları şöyle güzelce yapalım bakalım.
Ee, ben buraya şimdi çitler yapacağım. Ben şimdi buraya çitler yapacağım ve buraya bir sürü inekler koyacağım. İnek tarlası yapacağım arkadaşlar.
Tamam sen inek tarlası yap. Ben de yataklarımızı çok güzel hale getireyim. Ama bunun için fazla fazla kazmam lazım. Tamamdır bakalım. otuz iki tane oldu. Yatakların ne kadar bakalım? Ha yaşasın. Yataklar on altı T L. Yani buna ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Tam iki tane yatak alabilirim demek. Yaşasın. O zaman şimdi şuradaki samandan alalım şunları bakalım şöyle.
Ee, nereye doğru yapsam Gökçe? Şeyi tarlayı e, bence buraya doğru inekleri koyalım. Bence burası çok güzel.
Aynen aynen. İnekleri buraya doğru koyabiliriz. Tamamdır bakalım.
Abi koydum bir tane inek.
Şöyle tamamdır, baksana ben de yataklarımızı yaptım. Şöyle şuraya yatalım bakalım. Bu yataklar rahat mı?
Aa, çok rahat ya Gürol, ben biraz uyusam olmaz mı? Vallahi çok rahatmış.
Aynen öyle ya. Ya gel buraya ya. Bedava şey yapma, orada durma. Gel gel bak ben burada bir sürü şeyler yapıyorum. Biz şimdi gideceğim inek alacağım arkadaşlar.
Tamamdır o zaman. İnek al sen. Peki benim daha ne almam gerekiyor? Ağaç alayım mı, meşe fidanı? Bir sürü ağacımız olur böylece.
Aa evet, ağaç al, ağaç dik. Onlardan odun alırız bedavadan.
Tamamdır o zaman. Aynen aynen, çok güzel olur. Odun alırız, sonra odunları yakar ısınırız. Ne dersin Gürol, çok mantıklı değil mi? O yüzden şimdi arkadaşlar hızlıca bakalım, şuraları da yapalım.
Evet çok güzel.
Bence çok güzel olacak. Şimdi o yüzden şuraları şöyle güzel bir şekilde koyalım bakalım.
Bana tohum gerekiyor.
Ya Gürol elmaslarımı çalma ya, çık git ya. Ver bakalım benim elmaslarımı çaldın, gördüm.
Ya of ya. İyi tamam al al.
İyi tamam, ver bakalım. Ha şöyle aldık bakalım arkadaşlar. Ya Gürol ya, bir daha sakın benim elmaslarımı çalayım deme. Hırsızlık yapma. O yüzden şimdi şöyle şunları da aldım.
Ya tamam ya, ne kızıyorsun?
Kızarım işte. Neyse bakalım şimdi o zaman şöyle fidanlarımı aldım.
Gökçe bize kemik tozu lazım. Kemik tozu lazım. Buğday lazım.
Aa tamam.
İnekleri çiftleştirmemiz lazım.
Tamam tamam.
Karınlarının doyması lazım.
Al o zaman, bak sana kemik tozu vereceğim. Al bakalım, görüyor musun? Yeterli mi bakalım? Al bakalım şöyle.
Ee, bakayım şöyle ne kadar varmış. Ee, aynen. Ee, bu kadar yeterli ya. Tam teşekkür ederim. Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun?
Rica ederim. Ne yapacaksın?
Gel bak şimdi bunları böyle büyüteceğiz, bu tohumlara şöyle.
Aa, ben de ver. Ben de yapmak istiyorum lütfen. Ha ver bakalım.
Aa, tamam hadi sen büyüt.
Tamam ben büyüteyim. Şöyle o zaman alalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu gibi bu kemik tozu ne işe yarar?
Dur dur bunları büyüt.
Ha neyleri büyüteyim?
Bunların tam büyük olması lazım. Boyutların büyük olması lazım.
Ha anladım.
Yetişkin olması lazım. Büyüt büyüt.
Bu şekilde diyorsun. O zaman daha bizim fazla ihtiyacımız var.
Tamam bak. Bak buğday geldi bana. Şimdi bak bu ne yapacağım biliyor musun bunlarla? Samanlarla.
Ne yapacaksın?
Bak şimdi. Hop hop bak.
Vay canına.
Çiftleşiyorlar ve şimdi bak bebek inek oluşacak bak.
Aa çok güzel oldu. Bebek inek çok tatlı Gürol, yaşasın. O zaman bizim birazcık daha kemik tozuna ihtiyacımız var. Daha fazla ineğimiz olursa daha fazla sütümüz olur, peynirimiz olur böylece. Çok güzel olur.
Aynen öyle. Aa bize fırın gerekiyor. Ekmek yapmamız lazım.
Aferin bakalım, başarılı gidiyorsunuz. Yeterince geliştiniz bakalım. Bir sürü inekleriniz, tarlalarınız veya rahat yataklarınız oldu. Şimdi artık dilediğinizce gelişebilirsiniz. Hadi biraz daha gayret edersiniz. Sizi bu fanusun içinden çıkartırım.
Teşekkür ederiz köylü kızı. O zaman arkadaşlar ben birazcık daha kazayım şu şekilde.
Gökçe bize şey lazım. Ağaç lazım. Ağaç. Tahta lazım bize.
Aa bende var ki. Bak bak görüyor musun? Bende ağaç fidanı var bak, gördün mü?
Tamam ee, ben de o zaman sana dur şey getireyim o zaman ben de sana. E, kemik tozu vereyim. E, bu kemik tozuyla Gökçe büyüt on ağacı. Git al bakalım şöyle.
Tamamdır bakalım şuraya ektiğim ağacı.
Onu oraya koyma. Onu bence oraya koyma. Onu nerede, bence nereye koy biliyor musun? Düzgün büyümesi için. E, bence tam buraya koyabilirsin.
Tamamdır o zaman şimdi artık şunları koyabilirim şöyle. Biraz daha biraz daha. Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Ha gayret ha gayret. Hadi lütfen ağaç ol. Of yeterli olmadı. Bize daha fazlası lazım Gürol, daha fazlası.
Aa, of ya büyümedi mi ya? Tamam hadi biraz daha zaman kazalım. Elmas lazım.
Tamamdır o zaman. Biraz daha kazalım. Ben de sana yardımcı olayım. Benden kazdıklarını alabilirsin Gürol. Şimdi şu şekilde alalım bakalım şöyle. Arkadaşlar daha fazla kazmam gerekiyor.
Ben aldım kemik tozu. Hadi bakalım acaba büyüyecek mi?
Tamamdır bakalım.
Aa büyüdü.
Yaşasın be, ağacımız oldu. Çok güzel oldu, çok güzel oldu.
Aferin, başarılı. Yerimi yeterince yer güzel yaptınız. Artık buradan çıkabilirsiniz, duydunuz mu? Şimdi tam dediğimde burası hepsi açılacak ve artık buradan özgürce çıkabilirsiniz.
Nasıl yani?
Oley.
Buradan artık çıkabileceğiz mi?
Elbette ki çıkabilirsiniz. O zaman açılsın her yer.
Vay canına, teşekkür ederiz köylü kızı. Artık özgürüz, yaşasın.
Oh be, buradan çıkabiliriz.
Yerimizi de çok genişledik. Oh be, evimi çok özledim. Neyse bakalım canım ailem. Gördüğünüz gibi biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Çemberden çıkmayı başardık arkadaşlar. Ve her şey çok güzel oldu. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda ekranda iki tane video çıktı, sağda ve solda olmak üzere. Hadi bakalım arkadaşlar, koşun o videoları tıklayın. Kanalımıza da abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman. Görüşürüz ve bay bay.